Ankara'da doğdum. İvedik sanayide büyüdüm. Tofaşların arasında ya otuzların arasında büyüdüm. Üniversiteden sonra da polis oldum.
Şimdi bu arabaya senin binmeme sebebin arabanın trafik cezalı durumları var. Sen bir polis olarak abi bunun sıkıntısını yaşıyor musun?
Polis olarak sıkıntısını elbette yaşarım. Çünkü bir vatandaş nasıl bir muamele görüyorsa ben de öyle muamele göreceğim. Ben bir trafikçi değilim.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Golf R. Orijinalinde iki yüz elli beygir dört çarpı dört bir arabadan bahsediyoruz. Ve şu anda yanımda gördüğünüz bu araba çok nadide bir parça. altmış bin kilometrede nokta hatasız, ilan açıklaması gibi oldu ama arkadaşlar gerçekten nadide bir parça. Ve bu araba şu anda Stage iki, yani yaklaşık dört yüz beygir civarında. Ve en önemli konuya geliyorum arkadaşlar. Arabanın sahibi bir polis. Arabanın sahibi bir polis olduğu için yapılı bir arabaya polis binebilir mi? Nelerle karşılaşıyor? İstisnalar neler? Yani müsaade ediliyor mu? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu noktada da kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu anda Alper abiyle beraberiz. Alper abi Golf R'ın sahibi. Abi sen kendini tanıtarak başla istersen.
Merhabalar, ismim Alper. Ankara'da doğdum. İvedik sanayide büyüdüm. Tofaşların arasında ya otuzların arasında büyüdüm. Akabinde üniversiteden sonra da polis oldum.
Arkadaşlar bu noktaya dikkat edin. Alper abi bir polis. Abi öncelikle Ankara'da okurken bu araba işleri var mıydı sende?
Zaman vardı, imkan yoktu, para yoktu maalesef. Annemiz de oğlum okuyacak, memur olacak, oğlum okuyacak, memur olacak. Ben de usta olmak çok isterdim. Sanayide usta olmayı çok istedim ama annem okuyacak dediği için biz de okuduk. Polis olduk. Gurbete İstanbul'a geldik. Burada çalışıyoruz.
İlk olarak şunu sormak istiyorum. Neden Golf R?
Ya benim için çok özel bir araba. Golf zaten başlı başına benim bir hayalim. Özellikle altı R. Ya yediye bindim, işte beşe bindim, zamanında dörde bindim, üçe dahi bindim. Ama altının bende tamamen yeri başka. Bende düz otomatiği de vardı bunun. bir altı F S I de vardı. Ama bu gerçekten çok özel bir araba. Çok özel bir araba.
Abi öncelikle zaten normalinden en büyük farkı bu arabanın dört çarpı dört olması. Bu arada arkadaşlar videonun başında da bahsettim. Bu araba gerçekten bir koleksiyonluk. Yani bu araba orijinal altmış bin kilometrede ve bu araba tamponlarına kadar orijinal. Bu arabayı yani arasan bulamazsın. Abi çok özel birinden almış, aramış, taramış, beklemiş, sabretmiş, almış. Şu anda da gündelik bindiği bir araç değil. Bu araba bildiğim kadarıyla burada yatıyor abi.
Ya genel olarak iki bin on birden beri ilk sahibinden aldım ben. İlk sahibi koleksiyoner. Güzel bir abimiz. Kendinde altı R var, yedi R var, sekiz R var. Hiç binmez. Yani yedi iki bin on altı model.
Daha on beş binde mesela. Bu arabada da aynı onlar gibi. Gamze rutuş dahi yok arabada yani.
Maşallah abi, kazasız belasız. Bu kaput vesaire karbonumuz orijinalinden böyle değil mi abi?
Yok, orijinal kaputu garajda duruyor boyasız bir şekilde. Ama bu karbon bildiğimiz karbon yani.
Yani sen özel olarak karbon aldın bu arabaya görüntüsünden dolayı uygulandın.
Doğrudur.
Peki abi arabayı aldığından bu yana neler yaptın? Bildiğim kadarıyla biraz da biniyorsun yani.
Çok nadir. Misal aldım bir seneye yaklaşıyor. bin kilometre dahi binmedim. İkinci bir arabam var Egea'ya. Her
<laughs> Dipnot, Golf R'ın yanına Egea'ya.
bir dört Egea'ya gitmiyor diyorlar ama A noktasından B noktasına neticede götürüyor yani. Ya bunda zaten günlük binemezsin. Hem yakıt hem gösterdiği özellikler yüzünden genel olarak günlük binemiyorsun.
Abi şu noktada lafını böleceğim. Çok önemli bir noktaya değindin. Şimdi bu arabaya senin binmeme sebebin birincisi araba tamam koleksiyonluk ama arabanın trafik cezalı durumları var. Bu arabada şu an egzoz var. Sen bir polis olarak abi bunun sıkıntısını yaşıyor musun?
Polis olarak sıkıntısını elbette yaşarım. Çünkü bir vatandaş nasıl bir muamele görüyorsa ben de öyle muamele göreceğim. Ben bir trafikçi değilim. Neticede trafik polisi arkadaşlar neyi uygun görürse o olacak. Önemli olan elimizde bir koz var diyorlar ya, yakalanmamak. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Zamanında Ankara'da İvedik'te insanlar yarış yaparken göbeklerde E otuzlarla dönerken biz o taraftaydık. Yani on dokuz yirmi yaşında Şahin'le gidip köşede çekirdek çitler abilerimizi izlerdik.
Aranan taraftın abi.
Şimdi onlar çok yaşlandılar ama onları izlerdik. Şimdi kovalayan kısımda olduk. Yapacak bir şey yok.
Peki abi şöyle bir şey söyleyeyim. İlla ki de bir avantajları oluyordur. Yani meslektaşın sonuçta. Diyorsun ya şimdi ilk bunu dile getiriyor musun peki çevirmelerde vesaire? Yoksa sen normal direkt vatandaş gibi iletişime mi geçiyorsun?
Ben genel olarak direkt iletişime geçerim. Yani polis deyince polisin bile bazen bakış açısı farklı olabiliyor. Gerek yok. Kime ne uygulanıyorsa bize de uygulansın.
Yani çünkü sen istisna istemiyorsun anam. Madem bu işi yapıyorsun zaten bu işi keyif olarak yapıyoruz hepimiz.
Tamam. Tabii.
Ya sonuçlarına da katlanayım kafasındasın.
İlla ki, illa ki.
Peki abi arabanın motor mekanik olarak orijinalinin dışına çıktınız. Siz bu araç şu anda Stage iki arkadaşlar. Ne uyguladınız abi arabaya?
Arabada Stage iki var. Ben motoruyla çok fazla oynamadım. Aldığımız abi zaten gereken her şeyi yapmış. Ben üstüne koyamam. Benim için gerekli bir durum değil. Ben çok gazlayan bir insan değilim. Yani onun yerine ağır ağır gidip veya bir yere çekip karşısında oturup bir çay içmek bile bana daha çok keyif veriyor. Veya bir arabaya bindiğinde görsel olarak kendini çok gösterdiği için dışarıdaki şahısların bakış açısından daha çok mutlu olabiliyorsun. Gazlamana gerek yok bu arabayla.
Abi araba çok iyi duruyor ya. Zaten plakada arabanın ne olduğunu gösteriyor abi.
İlla ki. Arabada ne var? Stage iki yazılım var. Ona göre D S G yazılım var. Araba otomatik. Intercol var. R sekiz bobin var. Çok da oynanmış bir durumu yok. Açık hava filtresi var abi.
Zaten bu yaptığın işlemlerle bile rahat iki yüz beygir alıyorsun bu arabada abi. Bu araba çok müsait ona.
İlla ki.
Senin abi bildiğim kadarıyla bir tane çocuğun var. iki yaşında, onun da gözlerinden öpüyoruz buradan. Abi onun bakış açısı bile arabaya şu anda yani. Çok şanslı abi ya.
E, yani çocuk koltuğa oturduğu zaman böyle göğse yapışıyor.
Babasında böyle bir araba var yani.
Gaza bastığı an duvara yapışıyor. <laughs> İstiyorsan sesini bir dinleteyim onu. Turbonun taklitini yapıyor. Bir daha, bir daha baba, bir daha diye.
<laughs> Arkadaşlar videoya renk kattı gerçekten.
<laughs>
Onu da tekrardan gözlerinden öpüyoruz. Yani iki yaşında bir çocuğun bile araç gerçekten hayali. Gerçekten hayali olan herkese de böyle bir araba nasip olsun abi. Peki senin bundan sonraki hedeflerin ne abi?
Herkesin. Bir polis olarak ne yapabilirsin? Neticede devamlı binemeyeceğim için bu arabaya. Bütün farklı isteklerini yerine getirmem lazım. Yani bunun yerine bunu satıp bir yat alabilirim. Ufak yedi sekiz metre. Veya bende motor tutkusu çok fazla var. Eşim izin vermiyor. Ben çok motora bindim. Ben aslında motorcuyum ama eşim izin vermediği için binemiyorum.
Ankara'da motora mı biniyordunuz abi?
Yok, bu İstanbul'da çok bindim ben motora. Yüklü motorlara da bindim. Artık binemiyoruz çoluk çocuk olduğu için.
Yani Golf'ten sonra arkadaşlar Golf R sonrası yat.
Yani anca öyle olur.
<laughs> Peki abi teşekkür ederiz. Biraz biz bu arabayı yolda daha çok izlemek istiyoruz bugün. Arabanın sesi soluğu gerçekten çok güzel. Nasıl diyeyim sana? Çaf çuf olayı abi bu arabada çok fazla. Ya orijinalinde bile yapıyor bunu bildiğim kadar.
Var, evet. Orijinalinde var. Direkt orijinalinden var yani.
Şimdi o zaman biraz sesi dinleyelim arkadaşlar.
Murat, araba gözüktüğü gibi ben mesleğim gereği detayı veremiyorum ama size neler yapılıyorsa bana da aynı muameleler yapılıyor. Arabanın gerektiği gibi görüntüsüyle çok oynamamaya çalıştım. Karbon kaput dışında görüntüsünü bozan tek bir şey yok. Haricinde geri kalan her şey arabanın orijinal. Araba burada. Aynı zamanda bu arabacılığın getirdiği özelliklerinden biri de bu eski arabaları yapa yapa usta olduk Murat. Ekip arabalarında da bazı eksiklikler oluyor illaki. Bütün hepsi bizim çalıştığımız birimdeki bütün arabaların hepsi hemen hemen elimden geçmiştir. Hepsinin gerekirse pasta cilasını yaparım, gerekirse bakımını yaparım. Ne gerekiyorsa elimden yaparım. Çok da severek yaparım. Bu bana çok büyük bir artılar kattı. Aynı zamanda da çok iyi araba kovalarım arkadaşlar. Denk gelmeyelim. Çoğu kısmı orijinal. Bu arabada işte dediğim R sekiz bobin var, iridium bujiler var. Bir hava filtresi var. Motorda başka görünen bir şey yok. Derli, toplu, orijinaline sadık kalınmış haliyle. Murat, aynı zamanda orijinal R jantlarımız var. Bu jantları burada Büyükçekmece'de Uskus'tan var. Tugay var. Onlara boyattım. Nokta hatasız çok güzel boyadılar jantları. Haricinde buraya gelirsen arabanın içi de direkt orijinal haliyle, orijinaline sadık şekilde, koleksiyonluk şekilde duruyor. Biz zaten yaşımız gereği ayrıca zaten aracı koleksiyonluk olarak aldığımız için fazla dışıyla oynamaya gerek duymuyoruz. Biz gazlayan insanlar değiliz. Bazen de koleksiyon için böyle arabalar saklamak gerekiyor. Bu, bu araba da onlardan birisi. Yaklaş istersen. Bucket koltuklar var üzerinde. R direksiyon var. Orijinal Volkswagen'in Q T beş yüz on navigasyonun teybi var. Yani hiç oynanmadık buralarda. A M basit göstergesi var.
Aynı zamanda bagajda metanol kit var ve benim anlattıklarıma göre böyle yaşayan bir insanın olmazsa olmazı kamp sandalyeleri veya sahile gittiğimizde çocuğun oturması için hasır halı var. Bunlar benim için çok ekstra bir özellikler. Bu arabaya olmazsa olmazıdır yani.
Yani sen koltukları sökmüyorsun abi, gerek duymuyorsun.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kamp sandalyesini koyup karşıda izlemek yeterli. Bahsettiğimiz gibi araç zaten fabrikasyon bir araç. Yani çok da anlatacağım bir şey yok. Bu aracı yolda izlemek gerek. Aynı zamanda Kıyak İş Restorasyon'dan Mustafa kardeşim bu arabayı komple P P F'ledi. Bu arabanın iki bin on birden beri ilk sahibinde olduğu için iyi biliyorum. Bu arabaya ilk kez pastacılığa yapıldı ve üzerine komple P P F giydirildi bu aracın.
Evet arkadaşlar, Golf R'ın içindeyiz Alper abiyle. Şu anda polis olmasına rağmen biz şu anda bu arabayla çıkıp gazlayacağız. Herhangi bir çevirme durumu, herhangi bir şey olursa da size bunu kayıt altına alacağım. Yani bunun bir garantisi yok. Bizi çevirirlerse nasıl bir muamele gördüğünü vesaire bunu da çekeceğim. Abi senin düşüncelerini alalım.
Vallahi aynen Murat, ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Arabayı da bu arada fazla kullanmıyor Alper abi. Zaten videonun başında da söyledi. Şu şekilde bir açıklama da yapayım size. Alper abi arabayı çok size anlatamıyor. Bunun sebebi arabayı anlatabileceği çok bir durum ekstrem yok. Çünkü araba Golf R. Orijinali zaten belli. Orijinalin üstünde yapılan iki üç işlem var. Biz bu arabanın daha çok koleksiyonluk yönünü göstermek istedik sizlere. Ve bunun yanı sıra Alper abi polis olduğu için hani polislerin bir avantajı var mı? Bunu yorumlarda belirtin. Düşüncelerinizi yorumlarda söyleyin. Alper abi de yorumları okusun. Alper abi de yorumlarınızı değerlendirsin. Alper abi zaten arabayı garaja koyuyor. Öyle binde bir geliyor alıyor.
Ya Murat çok nadir.
Tadına bak.
üç haftada bir elli kilometre, iki haftada bir yüz kilometre. İşe gidip gelmem. Sadece izlerim.
Yakıt ortalaması ne peki bu aracın abi?
Brandasın.
Günlük kullanıma uygun mu ve Golf R'ı almalarını tavsiye eder misin?
Ya herkese nasip olsun isterim ama yakıt ortalaması gerçekten çok yüksek Murat. Yani ortalama normal bu şekilde kullanımda on beş, gazlarsan yirmi beş otuza kadar yolu var.
Oo, gerçekten çok yüksek.
Veya otuz litrenin hakkını veriyor mu dersen verir.
Abi güven var bir kere.
Ama gerek yok. Dediğimiz gibi çoluğumuz var, çocuğumuz var. <laughs> Veyahut başka insanların canına, malına zarar vermeden bu işi yapmak çok daha mantıklı. Şu an zaten ben normal D'de kullanıyorum.
Egzoz da öyle çok rahatsız edici bir egzoz değil. Yani egzoz deyince akla araçta İskender yapımı yetmiş altı milim egzoz var. Krom, boğazdan. Ama öyle ses amaçlı değil. Bu araçlar güçlü araçlar arkadaşlar. Bu aracın içini rahatlatmak amacıyla yapılmış bir egzoz. Yani çok öyle yanından geçtiğinde kulağını sağır edecek bir ses ve rahatsızlık duyabilecek bir ses yok.
Güç normalde gücü o şekilde ama siz ona göre duyarladığınız için bu bu şekilde.
Tabii tabii tabii. Yani bu araca normal egzoz koyamazsın ki. Motoru nasıl rahatlatacaksın Murat? Ayrıca bu arabanın da bu hıza göre durması için üzerinde E B C delikli frenler var. Durduramazsın ki Murat. Nasıl durduracağım bu arabayı?
<laughs> Gerçekten fırlıyor ya. Abi bir de gerçekten çok güven veriyor. Mesela altından araba böyle uçuyor ama duracağını biliyorsun.
Yani adaptif şase ve dört çarpı dört oluşu arabanın ufacık bile direksiyon hakimiyetinin sende olmasını sağlıyor Murat. Yani bu çok önemli bir şey. Spin atması veya bir yerde spin sonucu kaza hemen hemen zor bir ihtimal.
Abi siz bu arabayla peki hiç süre aldınız mı? Bu arabanın yüz iki yüz süresini sen biliyor musun?
Hiç bilmiyorum Murat.
Ya tamamen keyif için yapılmış bir araba.
Hiç bilmiyorum. Tabii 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 hiç bilmiyorum.
Ya bir de zaten arabanın şu anki gazlaması var.
yüz iki yüz
Bu arabaya hiç zarar verecek derecede de gözükmüyor abi.
asla asla asla. Fark ettiğine göre ne bir şakırdama sesi var, ne bir vites geçiş sesi var.
Abi günlük mod ya.
Günlük mod. Ama dediğim gibi günlükte bilmiyoruz neticede. Yani <laughs> günlükte insanlar hastaneye gidiyor, postaneye gidiyor, bankaya gidiyor. Her seferinde turbo timer'ın bir dakika sürmesini beklemek bana gün boyu nereden baksan bir saat zamanımı öldürür yani.
Yani sen bu arabayı böyle arada binde bir gelip alıp keyfini yapıyorsun. Bugün de sana teşekkür ederiz abi. Bizim için arabayı çıkardın.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek, buralara kadar geldiniz, elinize ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun abi, ne demek.
Seni tanımak çok güzel bir şeydi.
Çok teşekkür ederiz abi. İnşallah sizlerin de güzel yorumlarını bekliyoruz arkadaşlar. Bununla da hemen yol bitiyor abi.
<laughs> Yani gideceğin yere çok erken varıyorsun. Yani benim Egea ile Gora'daki gibi zaman makinesini icat etmiş. Ne yaptın diyor. Deminden şimdiye geldim diyor. Bunda direkt zaman makinesini icat etmiş oluyorsun. Egea ile bir saatte gideceğim. Eğer boşsa İstanbul koşullarında Egea ile bir saatte gideceğim yere bununla on beş dakikada on dakikada gidebilirsin. Ama dediğim gibi hız neticede başkalarının malına ve canına zarar verdiği sürece felakettir bunlar.
Aynen öyle. Kamu spotu. Abi şöyle bir sıfırdan kalk istersen, öbür araç da gelsin. Şöyle bir kalkış çekelim.
Vallahi sen hesabını yap Murat. Sıfırdan yüze kaçta geldi? Normal fabrika verileri dört sekiz beş iki falan gösteriyor ama ben bunun sıfır yüzünün üç sekiz veya maksimum dört olduğunu düşünüyorum. Bir kere denemeye çalıştık.
Arkadaşlar arabadaki en beğendiğim nokta abi, araba tamamen stabil. Yani bu arabayla on kere bas on kere aynı süreyi alırsın. Araba o kadar stabil ve sorunsuz ki günlük de binilebilecek bir araba bence.
Tabii Murat, dediğim gibi yok vitesi attıramadım, yok işte gaz veremedim, yok erken oturdum, yok sen erken oturdun. Öyle bir durumlar yok bu arabada. Yani araba orijinalinden neyse sporta alırsın farklı, D'ye alırsın tamamen bir aile aracı.
Gerçekten öyle arkadaşlar ya. Çok beğendim abi arabayı. Kazasız belasız. Bir de arabanın yani temiz olmasından da kaynaklı galiba.
İnşallah daha ileri senin olur Murat.
Araba yani sıfır fabrikadan çıktığı gibi duruyor.
İnsanların demek ki orijinallik takıntısı bundan oluyor. Yani bir arabanın vidasıyla bile onarmayınca o arabanın gidişi çok farklı oluyor.
<laughs>
Fark ettiysen çok yüksek hızlarda bile, ki makas atmayın veya şerit değiştirecek olsan, adaptif şase ve dört çarpı dört özelliğinden dolayı arabada sarsma hiç gördün mü?
Aynen öyle, hiç yok. Arkadaşlar şu noktaya değinmek istiyorum. Siz şimdi Alper abinin konuşmalarında ekstrem bir durum görmüyor olabilirsiniz. Ondan sonra Alper abi aksiyon yaşatamıyor olabilir. Bunların hepsi yani ne kadar şu anda mesleğiyle ilgili konuşmalar yapsak da bunun dezavantajları var. Yani şu anda mesleki nasıl diyeyim deformasyon gibi abi konuşamıyor.
İlla ki, illa ki Murat yani.
Yani bazı şeyleri anlatamıyor. Ya bu yüzden de lütfen onun hani yorumlarda şey yapmayın. Anlayın bu durumu. Yani mümkün mertebe yaptığı şeylerin sonrasında da hani bunun doğru olmadığını, uygun koşullarda yapıldığını, milletin malına canına zarar ver.
Ne? Asla asla asla. En çok korktuğum şey odur ki böyle bir şey yaparken birinin canına, birinin çocuğuna zarar vereyim. Asla.
Mesela boş yol burada abi, basabilirsin. Basıyoruz zaten müsaitliklerde. Şimdi rahatlıkla bastık, rahatlıkla duruyoruz.
Benim çocuğun sevdiği ses. Çu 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 babacım diyor.
Araba da abi nefes almış oldu bugün ya.
İlla ki, illa ki Murat. Yani bir kendine geldi. Velev ki dersen bir tur atayım.
Olur abi, sıkıntı yok. Bayağıdır da arkadaşlar biliyorsunuz normalde ben arabaları alıp kendim kullanıyordum. Bir deniyordum yani. Bu tabii ki de karşı taraf bunu şey yapıyordu. Bugün yine tekrarlamış olalım bunu. Bayağıdır da kullanmıyorduk.
Ya daha iyileri senin olsun derken bu lafı tamamıyla boştan söylemiyorum. Yani herkesin, her gencin bu böyle bir hayali varsa inşallah bir gün yerine getirir.
Abi cümlemizin. Aynen öyle.
Senin de yani bunu denemen bana şeref verir, onur verir yani.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz. O zaman bir de ben kullanayım. Evet arkadaşlar, arabanın bir de tadına ben bakayım dedim. Hem de arkadan kadranını da görmüş olursunuz. Sadece sesi soluğu dinleyin. Şöyle size, sesi duyuralım biraz.
Şu an yalnız D'desin.
Aynen öyle arkadaşlar, bir de bu D, bunun bir de S'si var.
Eksi yüz beygir yani. İnsanların gayrimeşru işlere yönelmeyip şöyle işlere yönelmesi veya niye Amerika'daki gibi, Japonya'daki gençler gibi bizim gençlerimiz de üretken olması, bir şeyler yapması Murat.
Aynen öyle ya, otomobil sporları mis gibi. Çok keyifli bir araba abi ya. Saçma sapan işlerle uğraşacağımıza işte bizim de şöyle bir arabayı da sıfırdan gösterelim abi.
Tabii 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 yani
Sıfırdan kalkış.
bu viraj girişlerini bir hızla bir hisset Murat.
Abi çok iyi ya.
Sekme yok yani. Yani nereye istiyorsan araba oraya gidiyor.
Abi çok güven veriyor ya. Arkadaşlar yolun müsaitliğini görüyorsunuz. O şekilde basıyoruz.
Egzoz fark ettiysen Murat, yani öyle
Aynen, ortamı çok rahatsız edecek bir egzoz sesi yok yani.
şiir gibi.
Aynen öyle. Arkadaşlar Search efsane abi ya. Arkadaşlar araba o kadar rahat kullanılabiliyor ki yani gerçekten güven sonsuz.
Genç arkadaşlar alıyor işte Şahin'i Doğan'a, yükledikçe yüklüyor, yükledikçe yüklüyor. Ya onun şasisine ki bilek, bilek kemiği kadar yani öldürür o öyle araçlar insanları.
Doğru. Evet, son bir gazlayalım.
Ya üzerinde de Michelin'in pilot lastikleri var. Hemen hemen bugün Ferrari'de, Porsche'da kullanılan lastikler.
Abi gerçekten kazasız belasız binmek nasip olsun.
İnşallah, inşallah.
Arabayı çok beğendim. Çok güzel emekler yapmışsın abi. Çok bir para üstüne ekleyerek harcamamışsın ama zaten orijinalinden araba hakkını vermiş fabrika.
Dediğim gibi koleksiyonluk seviyesini asla bozmak istemedim.
Aynen öyle. Biz bozduk vallahi var ya, Alper abinin de eminim bu arabayı böyle kolay kolay kimseye vermez.
<laughs>
Çok teşekkür ederim abi bize bu keyfi yaşattığın için.
Rica ederim, ne demek.
O zaman son bir search ve finish.
<laughs>
Bir söz alayım.
Ne, neydi ya? Bir söz vardı. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün Golf R dedik. Ben de arabanın tadına baktım. Alper abiye çok teşekkür ediyorum. Arabayı sürmemi teklif etti. Ben de sizler için kullandım. Gerçekten herkese nasip olsun. Sahip olun, gelin kullanın, görün. Gerçekten çok güzel bir araba. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben sözü uzatmadan Alper abiye bırakmak istiyorum. Allah'a emanet olun.
Dediğimiz gibi Murat, işimiz gereği yani böyle şeylerle, arabalarla çok oynayamayız. Bundan defalarca bahsettik. Böyle oynamalarla insanların canına, malına zarar vermeden bunu icra edelim. Beğenmeyi, takip etmeyi asla unutmayın.
<laughs> Çok teşekkürler abi. Teşekkür ederiz.
Elinize ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun abi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Baba benzinlinin hastasıyız bak. iki T şıkır şıkır bak. Yat buraya dinle bak. Bak.
Bak. Bak. Uzan şuraya. Uzan, yat dinle. Bak. Benzinlinin hastasıyız. Hızar var ya hızar. Zırr zırr aynısı bak.